Yayıncı eğitim serisinin bu bölümünde birlikte yayıncı profili oluşturacağız. Bunun için soldaki menüden yayıncı profiline tıklayarak sayfayı açmamız gerekiyor. Eğer telefon veya tablet gibi bir mobil cihazdan kullanıyorsanız menü şu şekilde en başta kapalı durumda olabilir. Bu durumda buradaki butona tıklayarak paneli önce açıyoruz, ardından da yayıncı profiline tıklayabilirsiniz. Böylece yayıncı olarak bilgilerimize girebileceğimiz sayfadayız. Bu arada biraz profil sayfasının ne işe yaradığından da bahsedelim. Merlon'da her yayıncının kendi sayfası vardır ve kitabınızı yayınladıktan sonra soru bankasını inceleyen öğrenciler yayıncı bilgilerini görüntüleyebilirler. Bu nedenle profil sayfanızda kendinizden bahsedebilirsiniz, deneyimlerinizi, başarılarınızı, özelliklerinizi ekleyebilirsiniz. Birkaç cümle dahi olsa mutlaka burayı doldurun ve istediğinizi yazın. Şimdi örnek yayıncımızın yayıncı sayfasına Merlon'da bir bakalım. Normalde yayınlanan bir kitabımız olsaydı soru bankamızın sayfasından yayıncı bilgisini görüntüleyebiliyor olacaktık ama henüz bir kitabımız yayınlanmadığından şimdilik bu mümkün olmasa da yazar sayfasına ulaşmanın bir başka yolu daha var. Bunun için öncelikle ana sayfada tıkladık. Üstte arama yapın yazan alanda örnek yazarımızın adını girdiğimizde ben Nevin Ege diye yazıyorum. Profilimizi buldu ve ona tıklıyorum. Karşımıza yazarın yayıncı sayfası geldi. Henüz herhangi bir bilgi girmediğimiz için şu anda profilini boş görüyoruz. Dilerseniz şimdi bu bilgileri dolduralım ve sonrasında tekrar geri dönüp nasıl göründüğüne bakalım. Profil sayfasına geri dönüyoruz. Menüden yayınlarımı tıkladım ve ardından yayıncı profili. Bu arada örnekteki yayıncımız Nevin Ege Yıldız tamamen sanal bir kişilik. Bunu da belirtmiş olalım. Ekranda ad ve soyadın altında ünvan ve hakkınızda alanları beraber dolduracağız. Ünvanı olarak Türkçe öğretmeni olsun. Hakkında alanına da kısa bir bilgi gireceğim. Daha önceden bir paragraflık bir metin hazırlamıştım. Bunu buraya şu anda kopyalıyorum. Evet, bu şekilde kaydediyorum. Bu arada adı ve soyadı alanları üzerine gelirseniz düzenlenemez olduğunu göreceksiniz. Bunları düzenlemek için ise hesabım sayfasına geçmemiz gerekli. Biz de menümüzden hesabımı seçiyoruz. Bu gelen sayfada ayrıca kendinize profil resmi de ekleyebilirsiniz. Bunun için resme tıklayalım. Fotoğraf yükle diyorum. Ardından dosyamı seçiyorum.
Ve evet, işte artık kendisiyle tanıştınız. Bu şekilde güncelle dedim. Böylece yayıncı profil bilgilerimizi girdik ve profil resmini de ekledik. Bir de isterseniz bu haliyle tekrar yayıncı sayfasına bakalım nasıl görünüyor. Biraz önce yaptığımız gibi ana sayfaya dönüp arama çubuğuna yazarımızın adını yazıyorum. Buldu ve profiline tıkladım. Evet, sayfamız karşımızda. Kaydetmiş olduğumuz bilgileri bu sayfada bu şekilde görebiliyoruz. Henüz yayınladığımız bir kitap olmadığı için soru bankaları yazar için görünmüyor, boş durumda. Ama bu serinin sonunda buraya tekrar baktığımızda bize ait bir soru bankasını sayfada görüyor olacağız. Yayıncı profili oluşturmayı anlattığımız bu bölümün de sonuna geldik. Sonraki bölümde tamamen bize ait yeni bir soru bankası eklemeyi öğreneceğiz. Sonraki videoda görüşmek üzere.